Merhaba, bu videoda Trendyol'daki 25 liralık indirim kuponu nasıl kullanılır onu göstereceğim. Hesabım kısmından kuponlarıma girince 25 liralık bu üstteki kuponu görüyorsunuz. Bunu kullanabilmek için de Trendyol cüzdanına alışveriş yapmanız gerekiyor ve bu alışveriş cep telefonu ve altın hariç olması gerekiyor. Trendyol cüzdanımla alışveriş yapmanın şartı sepetinizdeki ürün kargo dahil cüzdanınızdaki bakiyeden daha az olması gerekiyor. Şimdi bende 11.63 var ama 25 lirada indirim kuponunu hesaplayınca toplam 36 liradan az olması gerekiyor. Benim alacak olduğum ürün bu. 31.50 fiyatı ve biraz önceki şartı sağladığı için de gördüğünüz gibi ürünün altında indirim kuponu işareti çıkıyor. Oradaki kullana tıklayınca indiriminiz yapılıyor. Bakın şimdi fiyat 31.50, kullana tıkladım ve 6.50 oldu. Sepeti onayla deyip artık ürünü alıyorum. Buradaki çıkan yerde de cüzdanımla ödeye tıklayacağız. Kartla öde demeyeceğiz ve onaylayıp ve ek olarak da cüzdanla yaptığınız alışverişlerde alışveriş fiyatınızın %2'si cüzdanınıza geri iade ediliyor. Söyleyeceklerim bunlardı. Umarım yararlı video olmuştur.